Bilmem ki. Ben... ben seviyorum galiba anne.
Anlamıştım zaten.
Neyi?
Ahmet'i sevdiğini. Çocuk senin için öyle candan, öyle neşeli çalıyor ki kendinden geçiyor adeta.
Sevdiğim Ahmet değil anne.
Ahmet değil mi? Kim peki?
Bilmiyorum. Tanımadığım biri. Rüyalarımda görüyorum sanki. Uzun boylu, geniş omuzlu, yakış...
Bilmem. Öyle geldi içimden. İlk defa böyle bir his duydum. İlk defa bu kadar duygulu çaldım.
Hasta mısın yoksa?
Aşık olmak hastalıksa evet.
Bence tedavisi güç. Keşke aşık olmasaydın. Kim bu talihli kız?
Gözlerime daha dikkatli bakarsan anlarsın. Görürsün kim olduğunu.
İyi geceler.
Sana da.
Bugünkü durumumu, yetişmemi, terbiyemi, her şeyimi size borçluyum dayı. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Yaptıklarınızı ödeyemem.
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Üstelik ben yabancı mıyım, senin dayınım.
Öyle demeyin. Bana anne baba yokluğu hissettirmeden bu yaşa getirdiniz.
Sizi biri arıyor.
İçeri alsana dadı.
Alamam.
Neden?
Serseriye benziyor.
<laughs> Serseriye mi benziyor? İçeri al. Beni biraz yalnız bırak Ayla.
Peki dayıcığım.
E, Buyurun beyefendi.
Merhaba. Rahatsız etmiyorum ya.
Ne istiyorsun?
Biraz sohbet etmek. Bakıyorum zengin olmuşsun. Köşk, huzur, servet. Mazini unutmuşa benziyorsun.
Ne istediğini anlayamadım.
Geçmişten hiçbir şey hatırlatmıyor muyum sana?
Hatırlatmaya çalıştığın şeylerin bedelini peşin ödemiştim.
Biliyorum. Ama aradan uzun seneler geçti. Faizini almaya geldim bu defa.
Kaç para istiyorsun?
On bin lira cık. Şimdilik tabii. Çok sevdim burasını, rahat bir yere benziyor. Sık sık geleceğim galiba.
Kimi aradınız?
Avni Bey!
Buyurun. Bu bey sizinle görüşmek istiyor.
Bir arzunuz mu vardı?
Tebrik etmeye geldim sizi. Tiyatroda dans eden hanım için. Kızınız oluyormuş.
Evet.
<laughs>
Neden gülüyorsunuz?
Yalan söylüyorsunuz da ondan.
Yalan mı?
Galiba. Yıllar öncesini hatırlayın. Tatlı bir masal anlatacağım size. Bandırma Yalova yolu arasında bir tiyatro otobüsü bozulur. Tamir molası esnasında otobüsten inen artistler yolun kenarında bir bebek bulurlar. Bu tatlı masal size de bir şey hatırlattı mı acaba? Kılığımın hafif olduğuna bakmayın, hafızam çok kuvvetlidir. Kızınız yol kenarında bulduğunuz minicik bebeğe ne kadar benziyor değil mi?
Ne istiyorsun bizden?
On bin liracık.
On bin lira mı? Çıldırdınız mı siz?
Yok, aklım başımda. Önce sizle görüşmeyi arzu ettikse hata mı ettik yani? Kızcağız hakikati öğrenirse çok üzülür diye düşündüm. Hemen şimdi değil. İki gün sonra gelip alacağım on bin lirayı.
Ne düşünüyorsunuz?